Rajeev'i nerede aramalıyım bilmiyorum. Kaçıranlar onu nereye götürmüş olabilir? Lütfen Tanrım, Rajeev'i nasıl bulacağım konusunda bana yardım et. Patronu onu serbest bırakmaları için parayı hemen verir diye düşünmüştüm ama bunu beklemiyordum. Böyle yapacağını hiç düşünmezdim. Şimdi ne yapacağım? Nereye gideceğim ben? Affedersiniz, bakar mısınız? Hemen elli beşinci bulvara gidelim.
Tamam, gel.
Şimdi her şey sizin elinizde. Eğer isterseniz onu hemen şimdi bu beladan kurtarabilirsiniz.
Hanımefendi, bu güzergahta çok trafik var. Kestirmeden gitmemi ister misin?
Evet evet, lütfen.
Tamam.
Kaçıranlar bizi aradığında arkada bir korna sesi duyduğumu hatırlıyorum. Sanki kalabalık bir alan ya da belki de bir tren istasyonu gibi. Hayır hayır, tren istasyonu değil. Bu bir otobüs kornasının sesi olmalı. Affedersiniz, lütfen arabayı durdurun.
Tabii.
Neeti neden telefonu açmıyor? Tanrım, şimdi ne yapmalıyım? Monty, Monty eminim o bana yardım eder.
Abim ne durumda bilmiyorum. Onu her kim kaçırdıysa onları bağışlamayacağım. Tüm kemiklerini kıracağım. Pari yenge arıyor. <laughs> Evet. Alo Pari yenge.
Monty, Monty, Chandigarh'da kaç tane otobüs terminali var?
Otobüs terminali mi? E, yenge e, bilmiyorum gerçekten. Ama neden şimdi bunu soruyorsun anlamadım.
Monty, Rajeev'i kaçıranlar onu otobüs terminalinde tutuyor olabilir. Yani orada bir ipucu bulabiliriz. Bu yüzden sordum sana, bilgin var mı?
Yenge bana iki dakika var. Hemen internetten kontrol ediyorum, tamam mı?
Monty lütfen acele et, çok fazla zamanımız yok. Biz oraya varmadan Rajeev'i başka bir yere götürebilirler. Bu yüzden onları terminalin yakınında bulmak çok daha kolay olur diye düşünüyorum. Aksi takdirde çok zor olacak. Lütfen acele et.
E, yenge bakıp hemen seni arayacağım, söz veriyorum.
Tamam. Tanrım, yalvarırım bana yardım et. Umarım bizi Rajeev'e götürecek bir ipucu bulabiliriz Tanrım.
Siz otobüs terminaline gitmek ister misiniz?
Hayır istemiyorum. Sadece Chandigarh'da kaç tane olduğunu bilmek istiyorum.
O zaman bana sorabilirdiniz. Ben bir taksiciyim sonuçta. Chandigarh'da sadece üç tane terminal var.
E peki bize en yakın olanı hangisi?
Hanımefendi, bize en yakın olanı şey...
Evet Monty.
Yenge bize yakın bir depo yok. Sadece yirmi dokuzuncu Bulvar pazarın yakınında var.
E, tamam, kontrol edeceğim, sağ ol. Beyefendi lütfen hemen gidelim.
Tamam.
Kızların sorunu hep bu işte. Konuşmaları biter bitmez telefonu kapatıyorlar. Pari yengem neden abimin bir otobüs terminalinde olduğunu düşünüyor? Yani acaba yengemin aklına bir şey geldiyse eminim ki doğrudur.
Ama tek başına ne yapacak?
Ne oldu? Ailen senin için endişelenmiyor. Seni bir mabedin bahçesinde mi buldular? Kimse öldün mü kaldın mı sormuyor. Bu nasıl iş?
Şu bağı çöz de sana göstereyim.
Tamam tamam sakin ol. Kendini yorma. Ayrıca kimse karşımda konuşmaya cesaret edemez. Ne zaman biri ağzını açacak olsa ağzını burnunu dağıtırım. Katya denince akla bu gelir. <laughs>
Seni aptal. Patronu kaçıracağın yerde beni kaçırmışsın. Ailemin benim ne kadar sevdiğini biliyor musun? Eminim ki Neeti ve Pari beni bulmak için ellerinden geleni yapıyorlardır. Beni bulmaları için Neeti'nin sevgisine ve Pari'nin dostluğuna güveniyorum. Ama umarım Pari çok risk almaz ve kendine, çocuğuna iyi bakar. Umarım Neeti'nin başına gelenler bu sefer Pari'nin ve çocuğumun başına gelmez. Tanrım lütfen Pari'yi ve çocuğumu koru.
Hey hadi gidip kim gelmiş bakın.
Tamam patron. Patron, Vikram geldi.
Olamaz. Hemen gidip onu oyala, tamam mı? Hadi çabuk ol.
Tamam patron.
Patron, onu bilmem ama biz bugün kesinlikle öleceğiz.
Sakin ol. Bu bölge benim ve buradaki en büyük patron sadece benim. O Vikram değil. Anladın mı? Çabuk git oradan bir şey bul. Şunun üzerine koy hadi.
Ama ne getireyim?
Şu üstündeki gibi bir örtü bul işte.
Patron, onun yüzünü örtersem ben ne giyeceğim?
Bir şey bul ve yüzünü ört şunun. Acele et hadi kıpırda. Otur şuraya otur. Düzgün dur. Kıpırdayıp durmasana. Kıpırdama.
Ne oluyor?
Merhaba. Hoş geldiniz. Bay Vikram buyurun.
Korkudan titriyor olmalı.
<laughs> Otur otur. Bizden çok korktuğu için titriyor tabii.
Peki.
Otur otur.
Niye bunun yüzü gelin gibi kapalı? Yüzünü göster.
Efendim, nikah kıyıldıktan sonra yüzünü göreceksiniz. Lütfen oturun, oturun.
Ne oldu?
Sen merak etme.
Tanrım.
Kaç dua okuduk, kaç adak adadık ama görünen o ki evimiz uğursuzluktan arınmış değil. Birbiri ardına yeni sorunlar ortaya çıkıyor.
Haklısın Pami. Ama biz ne yapabiliriz ki? Hem sen merak etme. Bundan kurtulmanın bir yolunu bulacağız.
Ne zaman yoluna girecek? Ne zaman? Ne zaman girecek? Biz kimseye bir zarar vermedik. Neden bütün bunlar bizim başımıza geliyor anlamıyorum.
Doğru söylüyorsun Pami. Biz asla bir insana zarar vermedik. Sanki biri kasıtlı olarak başımıza bela açıyor gibi hissediyorum. Tüm ailemize nazar değmiş gibi. Ve böyle bir şeyi kimin yapabileceğini merak ediyorum.
Hepinize uzun zaman önce nazar değdi de haberiniz yok. Hem daha hiçbir şey olmadı. Böyle konuşmaya devam ederseniz gerçekten kötü şeyler olacak. Bu evde kimsenin benim hakkımda kötü konuşmasına müsamaha göstermeyeceğim. İntikamımı almak için de bu evi küllere çevirmeden asla ayrılmayacağım. Asla.
Nine.
Bir arayayım.
Ben de deneyeceğim.
Teyze.
Evet.
Seninle önemli bir şey konuşmam lazım.
Evet, söyle canım.
Teyze, sen bir zamanlar köyün muhtarıydın. Birçok önemli insanla tanışmış ve iyi bağlantılara sahip olmalısın. Tanıdığın güçlü insanlar olmalı, değil mi?
Seni anlayamadım. Ne söylemeye çalışıyorsun?
Bak teyze, polis bizim başvurumuzu bir türlü kabul etmiyor. yirmi dört saat geçmeden hiçbir şey yapmazlarmış. Polis kaçırılan kişinin Bay Mehra değil de savcımız olduğunu da kabullenmedi. Yani eğer sen bir politikacı ya da milletvekili tanıyorsan polisin yirmi dört saat önce harekete geçmesini sağlayabilirler, değil mi?
Pami, Neeti iyi akıl etmiş. Sen büyük politikacıları tanıyorsun ve şu anda böyle insanları tanımanın bize büyük bir yardımı olabilir. Bugünlerde politikacıların suçlularla bağlantıları çok sık oluyor. Aralarından biri bunları tanıyordur. Belki bize yardım edebilirler. Ya da en azından polis aracılığıyla bunu yapabilirler. Bunu bir düşün.
Tamam. Belki de haklısın. Bir düşüneyim.
Aferin Pami. Sancho'yu Monty'den bile çok seviyorsun belli ki.
Bu şimdi söylenecek bir şey mi?
Söylenecek bir şey değil evet ama sana hatırlatmanın nesi yanlış Pami?
Neyse, siz merak etmeyin. Mutlaka bir şeyler yapacağım.
Bak ben sana ne dedim? Pami sana mutlaka yardım eder demiştim canım. Beni dinlemen çok iyi oldu değil mi kızım?
Sağ ol. Teşekkür ederim. Umarım bu işi hızlıca çözebiliriz. Şimdi gidip birileriyle konuş da Sancu'nun şu anda nerede olduğunu öğrenelim.
Sen merak etme canım. Yakında mutlaka bir şeyler bulacağız.
Sorun ne Bay Mehra?
Ben Sancu'yum. Sancu!
Söylesene bana. Bu kadar çok parayla ne yapıyorsun? Hisse mi alıyorsun? Yoksa hayır işi mi yapıyorsun? Gerçi hayırsever birine benzemiyorsun. Ha, bence o kadar parandan karına birazcık dahi olsa vermiyorsun. Bu yüzden şu anda bir şey yapmıyor. Sadece evde oturuyor. Eli kolu bağlı. Bütün dünya şu anda Bay Mehra'nın kaçırıldığını konuşuyor ama karısı bir şey yapmıyor.
Mehra olmadığımı sana nasıl anlatabilirim? Ben Sancu'yum, Sancu Bacva. Adamların yanlışlıkla beni kaçırdı ama haberin yok.
Sana demedim mi? Benimle uğraşma. Ama bir türlü dinletemedim ki. Şimdi nasıl hissediyorsun? Eğleniyor musun? Söyle bakayım. Buradan canlı mı çıkmak istersin? Yoksa ölü mü?
Ben Sancu'yum. Benim adım Sancu. Sancu Bacva.
Sana sevgiyle anlatmaya çalıştım değil mi? Sözleşmeyi yapma dedim. Bana bırak dedim. Ama benim sözümü bir türlü dinlemek istemedin. Mehra, bu çok yanlış. Böyle bir şey yapmamalıydın. Görüyor musun şimdi kibrin yüzünden ne hale geldin? Şimdi bu yaptığına pişman olacaksın. Vikram'dan korkacaksın. Ne oldu? Bir ürperdin sanki. Hani benden korkmuyordun? Yoksa elimdeki bıçak seni korkuttu mu? Şimdi tüm bu konuları bir kenara bırakalım. Beni iyi dinle. Eğer sen ve karın benim sözümü dinlemezseniz, buradan canlı çıkman mümkün olmayacak. Dediğimi duydun mu ha?
Benim adım Sancu. Sancu Bacva.
Kusura bakma. Örtünden dolayı bir şey duyamıyorum.
Sancu Bacva.
Ne demeye çalışıyorsun? Açın şunu.
Vikram efendim lütfen lütfen.
Açın.
Bırakın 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 artık lütfen yeter. Onunla biz ilgileniriz. Bu arada siz buradan gitmelisiniz, tamam mı? Biri sizi burada görebilir. Biz bunu halledeceğiz.
Tamam.
Merak etmeyin.
Karısından telefon gelene kadar ona burada göz kulak olun.
Tabii ki efendim. Hey nöbet tutun. Ben gidip Vikram'ı bırakacağım, tamam mı?
Tamam patron.
Buyurun efendim. Biraz çay ya da kahve alın buyurun.
Sessiz ol. İyi atlattık değil mi? Biraz müzik dinleyelim.
Fırsat bu fırsat Sancu. Bir şeyler yap ve buradan hemen kaç.
Aa! Aa! Buraya gelin. Çabuk.
Patron, ne oldu sana? Nasıl düştün?
Aa! Baksana bu muzu kim yedi ha? Söyleyin. Söyle.
Ben yedim patron. Biliyorsun karım evde yemek yapmadı.
Aa!
Ben de pazardan getirdim işte.
Hmm, yedin onu anladık da çöpünü yere atmasan ahmak herif. Çok mu zor?
Affedersin. Hadi onu
Ah.
Aa, tamam tamam.
kaldıralım. Yavaş patron, hadi.
Tamam patron, sakin ol.
Bırakın. Siz gidip bakın. Ben de Vikram ne yapmış ona bakayım. Hadi.
Tamam hadi. Şimdi hallederiz.
Ne? Nereye gitti bu?
Hey baksana. Sanırım oradan kaçmış.
Yakalayalım onu, koş.
Hadi gidelim. Buralarda uzaklaşmış olamaz.
Tamam.
Katya, Mehra benim için önemli.
Sen merak etme. Her şeyi halledeceğim.
Alo. Tamam, birazdan orada olacağım.
Aa, patron.
Tamam. Katya, kendine iyi bak.
Tamam ben hallederim, merak etmeyin. Ne?
Patron, adam kaçmış.
Ne oldu? Nasıl bu kadar beceriksiz olabilirsiniz? İkiniz de onun için ne kadar riske girdiğimi biliyorsunuz. Bunu ona ödeteceğiz. Gidin onu bulun ve Vikram'ı görürseniz ona bir şey söylemeyeceksiniz. Kaybolun. Hadi.
Tamam, tamam patron.
Hadi.
Vikram'ı durdurmalıyım.
Kaçıyor. Yakalayın. Hadi. Yakalayın çabuk, kaçırmayın.
Yakala yakala. Ağzını kapat hemen.
Onu durdurun hemen. Gel buraya.
Tamam.
Nereye gittiğini sanıyorsun ha? Sen ne yapıyorsun ha? Hadi yürü.
Yüce Tanrım, bu insanlar sanki hayatları Rajeev'e bağlıymış gibi onun peşinde. Eğer bir şey yapmaya kalkarsam beni de kaçırırlar. Kim bilir başıma neler gelir.
Hey, telefon sesi mi o ha?
Evet patron. Telefon sesi geldi.
Git kontrol et. Ben tutarım.
Kim olabilir ki? Pari mi? Ya da Neeti?
Bakanın toplantısı daha ne kadar sürecek? Şimdiden iki saat oldu bile. Bir sorayım bakayım. Affedersiniz, kaç zamandır buradayız? Daha ne kadar sürecek acaba?
Hanımefendi, ben bakanın sekreteriyim sadece, eşi değilim. İşinin ne zaman biteceğini bilmem mümkün değil. Sizinle görüşmek istedi, o yüzden müsait olur olmaz içeri alacağım. Oturup sessizce bekleseniz daha iyi olur, anladınız mı?
Neeti, Neeti canım. Neeti, Neeti dur, dur.
Durun hanımefendi, durun. Bekleyin. Lütfen burada durun, tamam mı?
Ama, ama...
Hayır.
Bagvandi baksana, senin yaptığın yemek o kadar lezzetli ki bir kere yedin mi parmaklarını yalarsın. Ben seni sonra ararım. Kimsin sen? Bu ne tavır?
Ben bu ülkenin vatandaşıyım. Bu şehrin bir vatandaşıyım. Sana oy verdim. Hizmet et, hayatımızı kolaylaştır diye meclise gönderdik seni. Oylarımıza böyle mi karşılık veriyorsun? Sana ihtiyacımız olduğunda iki dakikan bile yok mu yani? İki saattir dışarıda bekliyoruz. İnsaf.
Kimleri görüyorum? Bayan Parminder, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sayın Bakan.
Lütfen oturun.
Kusura bakmayın. Kendisi gelinim olur, Neeti. Ve kocası Sancu da benim yeğenim. Ama yeğenimden çok benim oğlum gibidir. O Pramod Mehra'nın şirketinde çalışıyor.
Bu sabah kaçırılan Pramod Mehra ile aynı kişi mi?
Evet. O Mehra'dan bahsediyoruz ama aslında o kaçırılmadı. Onun yerine Sancu Mehra'nın arabasını sürerken kaçırıldı. Kaçıranlar onu Mehra sandı ve bilmeden kaçırdılar.
Bunu duyduğuma çok üzüldüm. Peki ben nasıl yardım edebilirim?
Bağlantılarınızı kullanın.
Nasıl?
Bizimle karakola gelin ve polise Sancu'nun hayatının tehlikede olduğunu söyleyin. yirmi dört saat geçmeden arama emrini çıkaramayacaklarını söylediler. Ama o kadar bekleyemeyiz çünkü yirmi dört saat içinde Sancu'nun başına her şey gelebilir. Eğer bizimle gelirseniz polis sizi dinleyecektir. Bize çok yardımı olur. Lütfen yardım edin.
Tamam. Sorun yok. Sizinle geliyorum.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim Tanrım. Umarım Sancu'yu yakında buluruz.
Lütfen bana yardım et Tanrım. Rajeev'e bu kadar yakınken geri dönmek benim için doğru olmaz. Ama Rajeev'e yardım edemem. Kimseyi de arayamam ki.
Kim o?
Burada kimse yok gibi. Neyse. Patronu arayayım. Alo patron. Kimse yok. Tamam patron.
Hadi önce onu içeri götür. Biri görürse başımız belaya girer. İçeride kalırsa eğer o zaman güvendeyiz demektir. Hadi bakalım yürü. Hadi.
Tamam patron.
Gir. Şansını zorlama. Yürü hadi dedim, yürü.
Daha önce çalıyordu. Neden birden kapandı? Umarım Pari yengem abimi kurtarmaya çalışırken başını belaya falan sokmamıştır aman tanrım. Hayır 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 hayır. Monty neyin peşindesin sen? Belki de şarjı bitmiştir. Yani onunla sonra konuşurum zaten. Ah.
Efendim kesinlikle haklısınız ama yukarıdan biri itiraz ederse ya da medyaya sızarsa...
Hiçbir yerden baskı gelmeyecek. Ben buradayım. Ayrıca kayıp bir kişiyi aramak suç değil ya. Sancu kaçırıldı diyoruz. Kaçıranlardan ne bekleyebiliriz ki? Eğer Sancu'yu kaçıranların bir bağlantısı olmasaydı şimdiye kadar onu serbest bırakırlardı.
Efendim kesinlikle haklısınız. Ama bazı kurallar var.
Bakın, burada birinin hayatı tehlikede ve siz kurallardan bahsediyorsunuz. Bu kurallar suçlulara fayda sağlıyor. Çünkü polisin yirmi dört saatten önce bir şey yapmayacağını biliyorlar. Ve yirmi dört saat bir suçu örtbas etmek için fazlasıyla yeterli değil mi efendim? Ve siz hiçbir şey yapmadan oturup medyaya iş yaptığınızı söylüyorsunuz. Ama gerçekten iş yapmaya gelince bize kurallar hakkında ders vermeye cüret ediyorsunuz.
Aa, e, sakin ol, sinirlenme. Bırak bakan konuşsun. O halledecektir. Ha?
Memur bey, bir an önce konuyu soruşturmaya başlayın.
Tamam, emriniz üzerine soruşturmaya başlayacağım. Ama herhangi bir sorun çıkarsa siz cevaplayacaksınız.
Siz endişelenmeyin, sıkıntı yok. Bir şey olmayacak.
Pekala. Çocuklar, ilgili tüm bilgileri hanımefendiden alın.
Kim demiş kötü şeyler sadece kötü insanların başına gelir diye? Üç gün içinde her şeyi sona erdireceğim. Ve bu üç gün Baçuva ailesinin son üç günü olacak.
Ah, kendini Milka Singh mı sanıyorsun? Yürü. Bir daha kaçmaya çalışırsan seni vururum, anladın mı?
Beni dinle. Birazdan polis gelecek. Sen ve patronun ikiniz de hapse...
Ağzını topla. Kes sesini.
Ağzımı bağlasan ne olacak? Nasıl olsa cezanı çekeceksin.
Bağla şunu artık hadi.
Seni hapse tıktıracağım, hapse.
Şimdi konuş bakalım. Ne diyordun az önce ha? Buraya hiç kimse girip çıkmayacak. Anlaşıldı mı?
Bu sefer hata yapmayacağız patron.
Herhangi bir hata olmamalı. Bu adam benim için çok ama çok önemli. Anladın mı?
Tamam patron.
Ben hemen döneceğim.
Ne oldu, korktun mu?
Seni öldürmeyeceğiz. Ailenden fidye almamız lazım. Parayı aldıktan sonra huzur içinde evine dönebilirsin.
Neden oraya baktın? Birini mi gördün?
Bizi salak yerine koyup korkutmaya çalışıyor. Kiminle uğraştığını hesaba katmıyor ama. Seni lime lime ederiz, tamam mı? Anladın mı beni?
Tanrı'ya şükürler olsun buraya kadar geldim. Ama Rajeev'i buradan nasıl çıkaracağım hiçbir fikrim yok.
Pari aklını kaçırmış. Buraya kadar tek başına gelmiş. En azından yanında polis getirebilirdi. Tek başına ne yapacak ki?
Hey! Çabuk hemen buraya gelin.
Çabuk gidelim.
Tanrım iyi misin? Bekle.
Neden buraya geldin? Pari neden buraya geldin? Sana soruyorum, cevap versene. Ne? Neden öyle bakıyorsun?
Buraya laflamaya gelmedim Raciv. Seni kurtarmaya geldim. Lütfen sessiz ol.
Ne oldu patron?
Bu ne demek?
Bu...
İçeri bir kız girdi demek. Gidin kontrol edin.
Tamam patron.
Sen burada kal.
Tamam patron.
Neden benimle böyle konuşuyorsun?
Raciv sus. Sesini kes. Buradan ayrıldıktan sonra bana her şeyi sorabilirsin. Hepsini cevaplayacağım. Ama şimdi sessiz ol.
Bir saniye. Sen kimsin? Ne istiyorsun?
Ne demek bu?
Yani sen Pari olamazsın. Çünkü Pari benimle asla böyle konuşmaz.
Raciv de asla senin gibi çocukça sorular sormaz. Lütfen sessiz ol.
Ne söylemeye çalışıyor?
Sessiz ol. Önce buradan gidelim. O zaman bana istediğin her şeyi sorabilirsin lütfen, tamam mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.